otuz bir, kimilerine göre cringe, kimilerine göre komiktir. Peki nedir bu otuz bir? Nereden gelmiştir? Kökü nereye dayanmaktadır? Gelin hep birlikte otuz birin görkemli dünyasına bir yolculuk yapalım. otuz bir çekmek deyimine neden otuz bir çekmek dendiği hakkında birçok söylenti var. Hatta öyle ki bu durum bazı yabancılar tarafından bile merak konusu olmuştur. Bazıları üçün ele, birinde penise benzediği için böyle dendiğini iddia ederken bazıları ise bunu ilk yapanların otuz bir kere de işlerini hallettikleri için bu ismi verdiğini savunuyor. Ancak pek çok kişi tarafından kabul gören ve en mantıklı olan iddia şudur. Osmanlı döneminde insanlar herkesin ortasında el çekmek diyemeyeceği için, bu deyimi bir yöntemle şifreleme gereği duymuşlardır. Bu yönteme göre elif, yani e, bire, lam, yani l, otuza tekabül ettiği için el çekmek deyimi otuz bir çekmek olarak şifrelenmiştir. Peki otuz bir nasıl oldu da mizah haline geldi? otuz bir pek çok dönemin ergenleri tarafından kendi aralarında yaygın bir espriydi. Sosyal medyanın ve mizah sayfalarının hayatımıza girmesiyle bu ergen esprisi tüm Türkiye'ye yayıldı. Kimileri otuz birin komik olduğunu savunuyor, kimileri komik olmadığını. Kimileri ironik olarak komik buluyor, kimileri komik olmadığı için komik olduğunu söylüyor. Ancak, kimin ironik olarak yaptığı, kimin gerçekten komik olduğunu düşündüğü için yaptığı hiç kimse tarafından anlaşılamamakta. Bu yüzden de otuz bir mizahı çok büyük bir karmaşaya yol açıyor. Uzmanlar, hala bunun nasıl ayırt edilebileceği konusunda araştırmalar yapıyor.
Many years ago, I did research
Uzun yıllar evvel otuz bir mizahının ironi mi gerçek mi olduğunu ayırt etmek hakkında araştırmalar yaptım.
to funny on this.
Bir yöntem geliştirmiştim. Gerçekten komik bulanlar sadece otuz bir diyordu, ironik olarak mizahını yapanlar ise otuz birin yanına sığcı koyuyordu. Ama bu yöntem de işe yaramadı. Bu duvar yıkıldı ve gerçekten komik bulanlar da sığcı demeye başladı.
Find it
Bunu ayırt edebilmenin bir yolu yok dostum. Ben yıllar önce aramayı bıraktım.
and I
Birçok meslektaşım bunu takıntı haline getirip kafayı yediler.
obsessed with it and go crazy.
Peki otuz bir gerçekten komik mi, yoksa cringe mi? Bu konu hakkında bilim adamlarının farklı tezleri ve açıklamaları mevcut.
otuz bir neden komik? Ya da komik olan yanı ne? İnsanlar bunu tam olarak algılayamıyor. Tamam, her insan mastürbasyon yapıyor. Her insan cinsel isteklerini tatmin etmek, bastırmak amaçlı bir şeyler yapıyor. Ama bunun komik olan yanı bu değil. Komik olan yanı insanın canı sıkıldığında, daha doğrusu erkeklerin canı sıkıldığında veya mecbur olduğu için, hani bir şey yapamıyorsun, bir şey e, hayatında o boşluğu, cinsel isteği, yani biri yok yani hayatında, ne yapıyorsun? otuz bir ile dolduruyorsun, o şeyle yapıyorsun. Şimdi hayatındaki bu boşluğu öyle doldurduğun için sohbete yazabilecek bir şey bulamadığın zamanda da onu yazdığın zaman orayı da onunla doldurmuş oluyorsun ve bu trajikomik bir durum oluyor. otuz birin olay bundan dolayı komik yani. Böyle normalde otuz bir <laughs> yaptığımız bir şey değil.
otuz bir aslında komik bir sayı çünkü otuz bir asal bir sayı. Asal kelimesinin sonuna ak eklersek asalak olur. A harfini çıkarırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir, odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin, kategorisinin tersi komedidir. Yani otuz bir komedidir. Komedide komik bir şey olduğu için otuz bir komiktir.
Birçok farklı görüş bir araya gelerek, otuz bir esprisinin yıllar boyunca ayakta durmasını sağlamıştır.
Her yıl binlerce insan, otuz bir mizahı yüzünden linç yiyor ya da dışlanıyor.
One day, I was sitting in a cafe with my friends, chatting and having fun.
Bir gün arkadaşlarımla birlikte bir kafede oturuyorduk.
It was a generous day, so I wanted to pay the bill.
Sohbet ediyorduk, eğleniyorduk. Bonkör bir günüme denk gelmişti. Bu yüzden de hesabı ben ödemek istedim.
I called the waiter and asked him how much the bill.
Garsonu çağırdım ve ona hesabın ne kadar tuttuğunu sordum.
This may have been the biggest mistake of my life.
Bu, hayatımın en büyük hatası olabilirdi.
The waiter looked at me and said, thirty-one dollars.
Garson bana baktı ve dedi ki, otuz bir lira efendim.
At that moment, I couldn't help myself and started laughing.
O an kendimi tutamadım ve kahkaha atmaya başladım.
Everyone in the cafe, including the waiter, started looking at me like I was a freak.
Garson dahil kafedeki herkes bana ucubeymişim gibi bakmaya başladı.
My friends, they already got up and the table and left.
Arkadaşlarım mı? Onlar çoktan masadan kalkıp gitmişti bile.
I drank another tea and got again want to pay gave the forty lira and left the cafe.
Hesabı öderken tekrar gülmeyeyim diye bir çay daha içtim ve kırk lirayı verip kafeden ayrıldım. Eve gittiğimde saatlerce aralıksız ağladım.
When I got home I cried non-stop for hours.
Dünyanın çeşitli yerlerinden insanlar el ele vererek otuz biri protesto ediyorlar. otuz bir severler bu durum karşısında ne yapacaklarını bilememekte.
Bazı ülkeler otuz bir sayısının tamamen yok edilmesini talep etti. Öte yandan bazı otuz bir sever ülkeler onlara karşı çıkmak için otuz birlik banknotlar bastırdı. Büyük gelişme. Üçüncü Dünya Savaşı otuz bir yüzünden mi çıkacak? otuz bir nefreti gün geçtikçe artıyor.
Savaşlar yapıldı. Kanlar döküldü. Ama değişen bir şey olmadı. Hala otuz biri komik bulanlar ve cringe bulanlar birbirlerine üstünlük sağlamadı. İki taraf da pes etti ve soğuk savaş başladı. Artık çeşitli platformlarda linçlemek gibi yöntemlerle birbirlerini alt etmeye çalışıyorlar. Peki siz, hangi taraftasınız?